Terörü asla sempatiyle hiç kimse bakmayacak. Teröre asla yer vermeyeceğiz.
Cumhurbaşkanı Gül, Kürt açılımının en kritik virajında Tunceli'de konuştu.
Terör, devletin güçlerinin dışında silahlı insanlar kesinlikle bu süreci engelleyen birinci unsurdur. Buna
Gül, kesin bir dille konuştu. Terörü asla kabul etmeyeceğiz dedi. Birlik mesajları verdi. Tuncelililer de Gül gelmeden o mesajları billboardlarla vermişti.
Çok değil, dört cümle. Aslında açılımı yıllar önce o kadar güzel özetlemiş ki hem Yunus Emre hem de Aşık Veysel. İşte Kürt açılımı tartışmalarının ortasında Cumhurbaşkanı bu kritik ziyaretinde Tunceli'de bu pankartlarla, bu billboardlarla karşılandı.
Gül için hazırlıklar günler öncesinden başlamıştı. Bugün de herkes hazırdı. Tören kıtası, protokol, hatta Cumhurbaşkanı'nın şemsiyesi bile.
Şu anda Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün Gül'ü Elazığ'dan getiren araç Tunceli Valiliğine ulaştı. Evet, Cumhurbaşkanı araçtan indi.
Cumhurbaşkanı Gül'ün ilk durağı valilikti. Gül kimseyi boş geçmedi. Herkesle el sıkıştı, hal hatır sordu, dert dinledi.
Ne olursunuz başkanım, yardım edin. Benim üniversiteli öğrencim var. İşte eşim çalışmıyor, ben çalışmıyorum. Kızıma bir iş. Lise mezunu, liseyi bitirdi, şimdi evde. Ha, burada Tunceli'de ha. Ha, geldi.
Yok sen niye elini öpeceksin? Elini öpmeden söyle. Ne yapıyor bunlar? Adın ne senin? Ali Osman Bey. Ali Osman abi, ben bildim.
Kalabalık arasından Cumhurbaşkanı'na ulaşmak kolay olmadı.
Cumhurbaşkanı halkla bir süre sohbet edecek. İstekleri şu anda alıyor ve valiye talimat verdi o isteklerin yerine getirilmesi konusunda. Herkes iş istiyor öncelikli olarak, eğitim yardımı isteyenler oldu.
Gül istekleri dinledikten sonra valiliğe geçti. Tunceli'nin memleketi Kayseri'den bir farkının olmadığını belirtti.
Tunceli'de bulunmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Kayseri ile Tunceli'nin hiçbir farkı yoktur. Her yerde yaşayan insanlar da bu ülkenin birinci sınıf en asil vatandaşlarıdır.
Gül'ün ikinci durağı belediyeydi. Belediye binasına işte bu pankart asılmıştı. Tunceli yerine eski adı Dersim vurgulanmıştı. Gül daha belediyeye gelmeden bina önüne protestocu bir grup toplandı. Grup, Munzur Vadisi'ne yapılacak barajları protesto eden pankartlar açmak istedi. Polis izin vermedi.
Takviye birlikler geldi. Protestocu grup ablukaya alındı. Ama başka bir grup Gül'ün konvoyuna pet şişe ve havuçlar attı. Gül belediye binasında D T P'liler tarafından karşılandı. Davul zurna sesinden protesto seslerini duymadı. İçeri girdi, D T P'li belediye başkanı Edibe Şahin'in koltuğuna oturdu. Belediyeden çıkarken de protestolar sürüyordu. Gül'ün bir sonraki durağı Cemevi'ydi. Cemevi'ne girerken herkes galoş takmıştı. Cumhurbaşkanı ayakkabısını çıkarmayı tercih etti.
Hassasiyet gösterirlerse, onlar da bize tahammül ederlerse inşallah.
Gül cemevinde bağdaş kurdu, semah gösterisi izledi. Gül'e bir de cura hediye edildi. Cemevi çıkışında Cumhurbaşkanına ulaşmak isteyenler vardı. En şanslı olansa on iki yaşındaki Can'dı.
Başkanım, sizi öpmek istiyorum, ne olur gelin. Gel gel bakalım, geçmeyin arkadaş. Bırak bırak. Biz burada baraj istemiyoruz Sayın Başkanım.
Can sesini Cumhurbaşkanına en yakından duyurdu.
Burada baraj istemiyoruz. Doğamızın katledilmesini istemiyoruz.
Bir çekilin de biz de çekelim.
Uzanan eller kırılsın.
Tunceliler öyle kolay kolay bırakmak niyetinde değil. Cumhurbaşkanı hiçbir programı atlamadı. Aslında hava kararmadan dönmeyi planlıyordu. Ancak Tunceli'de artık hava kararmak üzere ve Cumhurbaşkanı Gül hala burada.
Gül'ün Tunceli'deki son durağı ise Tunceli Üniversitesi oldu.
Terörü asla sempatiyle hiç kimse bakmayacak.
Burada kal, burada kal, burada kal, burada kal, burada.